Çalışıyorum. Ton olmadan nasıl gelecek ki?
Evlerinde.
Ne lambaları. Bak ton değil biliyor.
Oha.
Ne lambaları yanıyor.
Evlerinde.
Göz göz olmuş. Ben buna giremem ki.
Evlerinde lambaları
yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Oo.
Aman bir baş.
Orada bizi taşlayacaklar sonra.
Yıkıp bir an, yıkıp bir an, eyleme, eyleme.
Eyleme,
Sen güzel
Eyleme.
Başka şarkı söyleyin gençler.
Evlerinin önü olmadığı için.
O zaman gelsin.
Yazdığım
Canın sağ olsun.
Canım sağ olsun ben çekerim. Kader sağ olsun. Tuttum derken seninle göz göze gelmekte varmış. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun ben çekerim. Kader sağ olsun. Lan bana kalan hatıran bile yalan. Tamam. Peki neydi söyle bana kalan? Mazlum gözyaşlarımla.
Canın sağ olsun.
Sadece sizde efendim.
Bir kişi söylemiyorsun.
Sadece sizde.
Buradan tek ses geliyor. Söyle.
Evet, 23 Nisan korosu hadi.
Sizden mi geliyor, o taraftan mı geliyor ben duyamıyorum.
Daha çok
Ha, yemin ediyorum.
Siz daha çok söylüyorsunuz.
Senin sesin hepsinden çok çıkıyor. Senin sesin hepsinden çok çıkıyor.
Geldi. Herkesin bildiği şarkı geldi. Olta geldi. Olta geldi.